Selamun aleyküm. Aleyna ve aleyküm selam diyeceksin. Allah'tan korkulur, korkulur, korkulur. Allah'tan korkarız biz, kimseden korkma. Varırız oraya, ha bunu etmedin mi, ha şunu etmedin mi diye Allah benim huzuruma çarpmaz. İnşallah değil mi? Hep öyle edin kızım. Hep öyle kullanın. Açık saçık gezme. Kızım, ölecek Allah'a can verecek. Ha bununla ne etmeye geldin demeyecek Allah bize o zaman. Tarikat dersisiydim goya. Hacılığa da gittik. Allah izin verirse Allah kabul etsin. Allah gitmeyenleri de nasip etsin. Cemi cümlesini de. Ben yirmi, yirmi beş sene kaldım Fadime Mehmet emiceğine. Dört sene döşekte baktım. Yirmi beş sene kaldım karı koca. Aşık aşıkı kuş güneyinde akşam ettik. Mal yaydık. Ya. Bebek sırtımda, biri karnımda, hav güneylerde, hav kaşıkı kuş güneylerinde mal yaydım. Senin kaç canın var dedi, Emilyon Hanım var. Aa ya. Senin kaç can, ben geçineyim diye, elden üstün olayım diye, kötü adımız acına ölmüş demesinler diye. Kızım, düşelere gittim, para kazandım. Un çuvalını dolu getirdim, şeker çuvalını dolu getirdim. Allah'ıma şükür olsun.
Hava yengem,
Peki yengem.
Ey,
önceden kaç sene ebelik yaptın?
kızım, kaç sene mi? E ben buraya geleli yirmi beş sene oldu. E, ben babamlarda da ebeydim. Hiçbir şeyim olmasa.
İlahi biliyorsa ilahi oku Fadime.
Ebelik sebabım var yeter, değil mi?
Tamam ama gelir.
İlahi ilahi.
Değil mi? Ebelik sebabım Allah izin verirse. Mefta da yıkadım. Sığırlıktan beni aldılar, gel ölümüzü yıka diye. Eselü'den beni aldılar, gel ölümüzü yıka diye. Sen temiz tentürüz kadınsın. Seni yıkada, sağ yıkadacık biz bu meftayı diye. Ta beni buradan alırlardı kızım. Çakır o karısı tembih etti, ba beni yıkadı. Anacığım tembih etti, ele yudurma beni diye. Ta mafiye İstanbul'dan geldi.
Beni hava yıkayacaktı. Kendi yudurmamış. Anladın mı?
Kaç yaşında evlendin?
On yedi.
Düğününe mi gittin, kaçtın mı?
Düğün ettiler bana.
Bu kafası düzgün olmadı mı?
Koyun yiyordum. Kuzguşla'da. Anam çağırdı, buraya geldi. O koyun yanında baş pöçük, hep bütün söküldü başı. Geldim içi eve. Ana bu millet nereye gidiyor dedim. Gelinçi olmuş, kıyamet var kapıda. Anam dedi böyle böyle İnce Mehmet'in Aziz dediler. Sağ gelinçi olmuş, düğün geldi dedi. Ana sen delirdin, ben koyun yiyorum dedim. Biz yayarız dedi. Anam beni eli göğüne kattı. Sen yani beni hava sanıyorsun ama. Ha ölüyorum
Sen iyisin he.
ben. İyi mi be?
İyisin sen.
Ana.
Kör amarda akıllı kalmadı, bir sen varsın.
Öyle mi? Nasıl akıl? Ay, aklım neye gidecekmiş benim? Ben Allah'tan evveli akıl istiyorum. Allah diyor, aklımı alma, gözümü kör etme, ayağımı yürümez etme, üstüme başıma pis etme. Allah'ım kalbimden kendini alma. Öyle diyor. Nerede ecdat, nerede ata, Hakka karşı etme hata. Taput denen acata, bindin gün inan olsun. Dört kişinin omuzunda yettin gün inan olsun. Karanlık yerlerden eve girdiğin gün inan olsun. Girdiğin gün inan olsun. Ot alevi parlayanda, başta beyni kaynayanda, senden imdad olmayanda, ya ben kime yalvarayım? Senden imdad olmayanda, ya ben kime yalvarayım? Ebu Bekir, Sıddık, Veli, onlar peygamberin yari. Onlar cihana geldiler, durmadılar, hep gittiler. Ağladılar, gülmediler. Ağla gönlüm, gülme gülme. Ağla gönlüm, gülme gülme.
Anam beni götür gezdir, kabirimi derin kazdır. İçinizde ömrüm azdır, ağla bana garip anam. Sütün emdi mi kana kana, helal ele yana yana. Ağla bana garip anam. Ot alevi parlayanda, başta beyni kaynayanda, senden imdad olmayanda, ya ben kime yalvarayım? Allah beni yandırma, günahlara daldırma, ışığımı söndürme, kabire girdiğim zaman. Işığımı söndürme, kabire girdiğim zaman. Ol hanımım ol, çoğu ya dersimizde. Dersim var benim. Kızım benim dersim var. beş yüz dersim var. Her sabah her gün çekiyorum. Akşam da çekiyorum. Ne mi çekiyorum? Bak şimdi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin rızan için Bismillahü Şerif'i çekiyorum. Diyeceksin. Bismillah diyeceğim. Allah senin rızan için selatu selamı okuyacağım. Allahümme salli. Onun peşinden tövbe-i şerifi çekeceğim. Cemi cümle günahlarımın affı için tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Bunu çekeceğim. Onun peşinden La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Bunu çekeceğim. Onun peşinden Allah, hu, ya, hu. Onları çekeceğim. Onları çekiyorum. Dönüp peşinden yüz kere Gülü Huvallahu okuyorum. Sübhanekeler okuyorum. Elem okuyorum. Dur, elem okuyorum. Bismillah-i Şerif'i çeksinler. Tövbe-i Şerifi çeksinler. Tövbe ya Rabbi, cemi cümle günahlarımı affeyle ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Bunları yetiyor değil mi? Daha çekecek mi? Ben öldüm mü? Beni izleyenler, ömrünüz uzun olsun. Tövbeleriniz kabul olsun. Namazlarınız kabul olsun. Allahu Teala bizi mahşerde buluştursun. Huzurunda utandırmasın ya.
Allah size rahatlık versin.
Bay bay.
Allah'ıma sizi emanet ettim.
Böyle yap.
Salamıyorum kolumu. Kolum yok oğlum. Aha. Kulağıma mesi zor veriyorum. Değneğimine veriyorum boynuma mesi. Sakın bana gülme. Benim aklım başımda var da canım yok. Yemek yemiyorum, yemek yutamıyorum. Anam, yavrularım, konuşanlara Allah razı olsun. Oğullarıma emanet ettim herkese. Allah sizden razı olsun. Oğlum oğlunu hacılığa yollamış. Allah kabul etsin. Allah kabul.